Fazla yağdığından dolayı görüyorsunuz muhtarımız minibüsü arkadan takipçi, motoru önden çekici. Gel buraya bak, gel.
Lan gelin buraya bakayım lan. <clears throat> Çobanlar.
Gel biraz lan.
Azmet abi.
Efendim?
Bu kış hani güzün kepçe çalıştırdıydın ya.
Ha.
Bu virajı değiştirdin mi biraz?
Kim oğlusun?
Hangisini? O biraz değil de şurayı doldur.
Kocaman. Vallahi oraya doğru bakın.
Oradan çıkmıyor böyle.
Ömer oğlum. Ali çekiyorum buraları değil mi? Sen de hazırladın mı? Sen de şuraya gel bak.
Şey, bana bak.
La fındığın malları yaylaya gitti mi? He?
Kimidi lan? Bir tanesi dedi ki bize şeyde Ömer'in çocukları çekin diyen kimidi?
He.
Aha çekiyor Ömer.
Ahmet.
Ömer Kaya'nın çocuklarını.
Hadi getir bak.
Bak şu adamın ağzını falan ya.
Gelin. Hem de alın gelin bakayım. Gelin.
Dayı orada sen bile zoomluyorum.
He?
Zoomluyorum. Yakınlaştırıyorum yani.
O zaman ben burada durayım.
Tamam.
E ailece dursun.
Tamam.
Canım asmana gerek yok.
Aç ben.
Mehmet abi sen oradan konuş. Çocuklar yazdı, çobanlar yazdığını bak bakayım de.
Haydar çobanların ağzını bak bakayım. Yağlı mı yavan mı? Ama maşallah baba sivri biberle domates başrolleri alıyor.
Niye alıyorsunuz oğlum hemen?
Ya. Ya.
Ama alıyorsunuz da bununla ben bir şey mi kesiyorsunuz? Ya.
Muhtar dokunma çocukların silahına.
Bir daha anacak almayacaksınız, tamam mı? Helik melik kesersiniz.
Tamam muhtar almayacaklar. Dokunma adamların keyfine. Gençleri çekiyor çek.
Bundan sonra da nacak al.
İnekleri falan çek.
Şimdi çocuklar, ben bu domates ekmeği yesem mi yemesem mi?
Ye.
Siz ne yiyeceksiniz bundan sonra? Akşam oldu. Vallahi. O zaman ben bu domatesi aha bu ekmeği yiyeyim.
Ye.
Afiyet olsun ye kardeş.
Oradan neyse bunu yiyeyim de oradan ben size birer tane vereyim.
Acıktığınız zaman yanıma gelin. Aferin. Bak ha buralar koca geniş yer.
Dayı ne kadar pis boğazsın ya.
Ye başkan. Koyulhisar'da bir karavana eti yedin yine doymadın burada.
Yok Haydar, yayla yasak mı da burada gidiyorsunuz malları?
Gelin bakayım. Gelin.
Ula aslanım niye bu malları yaylaya götürmediniz ya?
Muhtar izin vermiyor. Muhtar izin vermiyor ki götüreyim.
Vay muhtar sen ayıp ettin.
Muhtar da size mi izin vermiyor aslanım şeyin? Fındıklı'nın malı yayılıyor koca masasına gelince yasak olur mu lan?
Onları çok seviyor.
Öyle demek şöyle şey.
Ali.
Onlara da yasak,
He.
Ali.
onlara da yasak.
He.
Aha şurada bir adam görünüyor. Bak Hidayet dayı orada çamın dibindeymiş. Gözle gözle. Gördün mü?
Dur düzgün dur seni çekiyoruz ha.
Ali gördün mü?
Mehmet Ali devam mı ya?
He gördüm şimdi gördüm.
Tamam çek ha oradan.
Hoş bulduk dur hoş bulduk. Hayır holtatla çekek seni baba ya. Oğullarına götürer.
İpeyi netleştirdim dayı.
He?
İpeyi netleştirdim.
Ha.
Ömer dayının kaç tane çocuğu var lan?
Yeter yeter.
Tavşan pazarının düzlük. Buradaki mallar koca bahsasından Ömer dayıya ait. İki tane çocuğu burada malları güdüyorlar. Koyunlar, mallar Ömer dayının.
İyi, epey zenginmiş ha.
Bak çobanlara bak Allah aşkına, Ömer dayının çocuklarına bak. Ellerinde birer tane de balta. Ama çocukları bilmiyorum. Azığını da yedik ekmeğin domatesini ama az kalırlarsa. Az kalır mısınız lan?
Yok az kalmak yok.
İyi aferin. Bundan sonra da vurun yaylaya yukarı akşamları geçsin, korkma.
Muhtar izin vermiyor.
Lan muhtar kadar korkma, ben de size müsaade ediyorum. Ben de dernek başkanıyım, tamam mı? Ali gel, kamyon da çek Ali.
Aynaları bir al.
Gözler oraları çek, iki başından yap. Bak fiyatı da al, fiyatı da.
Başından da ileri çekerken o şu sırta var ki oradan aşağı. Üç yolun oraları al, şöyle buraları. Karşılar al. Dön oradan dişi başlarını bir al şöyle. Ses alıyor değil mi? Şimdi Akşam pazarında indiriyoruz.
Ali gel kepçe.
Buradan da yürüyerek Gövdere'de boru ishali hattını yolunu açmaya devam edeceğiz. Allah kısmet ederse.
Attı bağla. Attı bağlalarını söylesene la. Şile Salah'dan, Hasan Ağa'nın düzden, Möğül yolda.
Güzel, güzergah mı belledik? Arabanın beli doğru mu? Tek bize. Kardeşim güzel benim. Buradan sana bak. Toprağımızı da güzelliğiyle beraber çek.
Yakın.
Hakikaten de yani çekilen yeşillik güzellik değer.
Yakınlaştırıyorum az önce.
Heh. Fındıklı'nın gençleri de görsünler. Ulan Halil! Ne Halil'i var işte, ağzıma geldi attım ya.
Haydi.
Çok şu bayırları tut, da işte yeşil bayırları tut ki tam şey alsın, manzara alsın.
Şöyle şu av fındığını diplerini şöyle. Asım eniştem demiş ki ula oğlum Mustafa Türktaş'ın oraya demiş arabayı çek gözü bitirmiş araba görsün milletin. <laughs>
Yakınlaştırın ki az dayı.
Yakınlaştırarak yap. He.
Yakınlaştırıyorum. O ipe yakınlaştırıyorum.
Baba yol nereden geliyor?
Ses alıyor değil mi?
Oluyor tabii.
Orada.
Biz şu anda Fındıklı'nın karşısı Çürüktaş mı diyorlar. Buraların ismini bilmiyoruz. Onun başından bir çekim yapıyoruz. Az sonra Fındıklı'nın içine gireceğiz. Kepindürüğün oradan derenin sel aldığından dolayı araba geçmedi. Biz şu anda yürüyerek geldik buraya. Ve bir 10 dakika sonra Fındıklı'nın içine varıp çekimini yapacağız orada da.
Dayı o taşı.
Efendim? Abi çek şu armutları, marmutları, kabakları hepsi.
Çek hale ben habere bu yeşili aşağı gelirken çek. Nasıl çizme var ayağında değil mi?
Amına koyayım. Bizi çekiyor mu gidiyor defeleri çekiyor.
Seni çekiyorum korkma.
Bizim Fındıklı'ya gittiğimiz belli olsun oğlum çeksin ha.
Çek şu güzel şu manzarayı şöyle şu kavakları falan.
Hayır bir dönder gel oğlum, dönder yeter.
Erzurum dağları da karla bora.
Ya şimdi uzaktan çekmezse bir şeydi. Aklıma geldi. Çok güzel çeker mi? Aha bu iki tane koca abi yan yana getirip çeker.
Güzel fındıklıya güzellik yakışır. Çek Ali çek.
Ondan sonra demesinler çekmediler bizi diye.
Geriye şu karşı mahalleleri al.
Sen tut ben şu balkona geçeyim, sen ben al oradan.
Halil Ağa yok mu evde lan?
Kimse var mı ki?
Tabii kendi burada Halil dayının. Babanın kapısında çekim yapıyor.
Hala! Ne diyor, nasılsın?
Öyleyim böyle hele hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Kurban olayım size.
Ne?
Nerede Halil Ağa?
Sen de hoş geldin. Hepinize. Bir çay demleyeyim.
Yok.
Halil dayı nerede?
O da şeye gitti.
Kız kıyı köşeyi bir bakayım.
Gel bakayım, hayır gel gel.
Canım kurban olayım, hele hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, hoş bulduk.
Hemen kurban olayım size.
Gel. Davulçunun annesi sen gel seni bir çekek. Da kızın oğulları televizyonda görsün.
Ulan oğul dur hele beni nereye?
Gel gel, bir şey olmaz gel.
Ayaklarıma.
Gel gel.
Aman etme aman.
Gel sen gel, bırak ne diyecek ayakları ayakları.
Ali Davulcu Ercan'ın, Erdoğan'ın annesi de şu anda çekim yapıyoruz. Fındıklı'ya dolu çok yağdı mı?
El salla. El salla.
Çok yağdı çok.
Hızlı konuşacak, hızlı.
Hadi hızlı konuş.
Biz şimdi İstanbul'dan geliyor, oğulların yanından. Dedi ki git annemi özellikle çek dediler. Oğullarına bir şey demek istiyor mu?
Çok selamlarımı söyle. Allah işlerini rast getirsin. Hepinizin cümlesiyle.
Peki Halil dayıyla da aynası.
Ey Allah'a şükür.
Sabahına sorduk diyor ki dövüştük karıyla bugün diyor.
Yok yok yok, dövüşümüz çakışımız yok.
Ne uşu yok sen.
Dövüş ne yok he mi?
Yok yok dövüş.
Şuraya bir daha salla şeyler.
Tamam.
Dövüşümüz yok.
Evlere zaten geçmeyeceğiz. Şuradan geri döneceğiz.
Yok Aşımların yerini bakalım hangisi de bak ha bu be.
Bak aşırı enişteniz kesmeyin yeter.
Çıkıyorsun değil mi?
Hı.
Yok mu kimse?
Kızım kimin kızısın sen?